Şimdi şu e, vitesleri. Şu birinci viteste şu an. iki, üç, dört, beş. E, en düşük on ikiden yirmi beş gidiyor zaten bu hızı.
He, sürer o sürer.
Şu gaz kolu. Buna basıyorsun direkt şey yapıyor, bisiklet kendi gidiyor. İstersen pedaldan da elektrik destek şey yapabilirsin kendine. Pedal destekle çevirebilirsin istiyorsan.
Nereye kadar gideceğim?
Nasıl bakalım, beğendin mi?
Evet, teşekkürler Burak abi.
Önemli değil. Sen İstersen gidebilirsin.
Araba geliyor.
Araba geliyor, kenara alalım.
Aras dikkatli ol, tamam mı? Ben sana hiç...
Hafif mi?
Şimdi sana da göstereyim. Ya da sen öğrendiysen gösterebilirsin. En fazla beşte zaten. sekiz yüz bir kilometre yol yapılmış. Sorun değil.
Bas gidiyorum.
Ya istersen gaza bas, istersen pedal destekle, hiç sorun değil ya.
Gaza basacağım.
I am from Ankara, Türkiye. Nice to meet you. When are you coming to Ankara? Evet.
İyi miydi Aras?
Nasılsın bakalım, memnun musun?
Evet.
Güzel mi yani?
Evet.
Ee, bunun şarjı bittiği zaman ne olur?
Çok.
Bilin görün bakalım, pedal çevrilebiliyor mu?
Bilmiyorum.
Normal bisiklete dönüştü şu an mesela, evet. Bunu deneyin bakayım bir.
<laughs>
Pedalı çevirebilecek mi?
Evet.
Zorlanıyor değil mi? Zorlanırsın tabii oğlum, zorlaman normal. Yani şu bisikletten daha zor bir hale geliyor, biliyor musun?
Ağır çünkü.
Aras'tı değil mi lan? Unutuyorum senin ismini ben ya. Çevirebiliyor musun hali?
Değil mi?
Bak şu düğmeye basılı tut. Bir on saniye falan o düğmeye basılı tut, açıldı bak.
Ben de sana çevireyim.
Yeniden bayağı basılı tut, kapanıyor o zaman.
Şimdi pasa basınca bir, iki, üç, dört, beş oluyor değil mi?
En fazla beş. En düşük on iki buçuk, en fazla yirmi beş kilometre hız yapıyor.
Sanki
Sürekli on ikiden gidersin kırk bir kırk iki kilometreye kadar menzil gidiyor. Yani yavaş gidersen menzilin uzuyor.
ben on ikide gideceğim.
Ya Tesla, Togg'da falan da böyle. Yetkili arabaları küçültülmüş hali bu.
Ben de yapacağım kırk iki, Allah on iki.
Bir gideyim mi ben yine?
E sürü sürebilirsin sür. Zaten sekiz yüz iki kilometre yol yapmışım.
Ara tekrar
Nisan'dan beri bin
Hiç
tekrar.
bile yapmamışım. dokuz bile olmamış yani.
sınır oldu mu?
He?
Bir şey oldu mu? Sorun oldu mu bu zamana kadar?
Bu zamana kadar sorun oldu mu? Güzel bir soru. Bir pillerde bir iki kilometrelik bir vefat durumu oldu gibi bir şey.
Ben bir gideyim mi şöyle
Git gidebilirsen git, sorun değil. Ve şu bir şey değiştirmiyorum. Ben onu fark etmedim ya. Siz fark ettiniz mi?
şu şey normal vites, yani vites yükseltiyor.
Ya normal bisikleti gibi mi yapıyor?
Abi daha da hızlanıyor mu?
yirmi beş yirmi altıdan sonra normal bisiklet gibi gitmeye başlıyor.
İstediğin çocuğu arkaya atabilirsin. Sorun öyle de sorun olmuyor.
Tamam.
Arası <laughs> arka
Mesela benim arkadaşım Ulaş var, biliyor musunuz onu?
yok.
Ben onu attım. yirmi beş kilometre hız on beşe indi.
Abo <laughs> bayağı azalmış.
Bunu
Yani menzil otuz kilometrelik menzil yirmi yirmi beşe falan iniyor.
nasıl bineceğim Burak abi ben bunu?
Nasıl bineceksin?
Aras benim. <laughs> Yok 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 yok.
Örnek.
Aras hayır hayır. Aras hayır.
Şöyle gitsin.
Ya da omuzlarına koyabilirsin.
Hayır Aras.
Beğendiniz mi bakalım nasıl?
Son kere binsem mi acaba?
Evet güzel.
Mesela şey oldu mu? Hızda biraz düşme oldu mu?
Yok pedal çevirince düşme olmadı.
Oğlum kilonuz hafif tabii canım. O da normal yani düşme olmaması.
Bineceğim ben. Evet.
Bak şöyle yapalım.
Burak abi yine sor istersen.
Sen sür. Bakalım abin taşıyabilecek mi?
Aras bak bak şunu yani.
Nasıl mı?
Bas. Nasıl?
İn abi in in.
Baştan devam devam devam. Davay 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 davay. Arda senin bisiklete göre bu bisikletin farkı ne mesela? Hani daha mı rahat, daha mı şey, daha mı rahat?
Bu daha rahat.
Hmm.
Benimkinin serisi çok sert.
Neresi seninkinin?
Şey şu oturak kısmı var ya.
Ha sen şunu diyorsun, dur dur.
Orası çok şey.
Biraz daha mı sert diyorum? Gel. İster beşe at gel, ister bire gel. Beşinci viteste de deneyebilirsin.
Burak abi aralarında bayağı fark var.
Şu an on kilometreyle gidiyor. Sadece gaz.
Gazla çıkar orayı ya.
Yol uzun olsa on beş on altıyı görmüş galiba.
Devam devam sen.
Ben süreyim işte.
Şimdi ben ikinize e, yarış yapın desem en fazla kaç yapıyor bisiklet?
Ben o sürücüye göre değişiyordu.
Ee,
Ben en fazla kırk beş yaptım onunla.
O bisikletten.
Evet.
Hızı göstermiyor. Bundan hızlı gidiyor değil mi?
Şey G P S ile yaptım ben onu.
Telefona program indirir. Nasıl yaptın onu?
Şey ismi şu.
Arda. Sen bununla ben onunla yapsam.
Arda diyorsun, aranızda kaç yaş var peki?
<laughs> beş altı yaşı.
Ee, beş.
Sen kaçsın?
iki bin on altı.
dokuz yaşında mı bu?
Evet.
Evet.
Sen de
iki bin on birli. on dört yaşındayım.
on üç hatta.
e, güzelmiş.
on üç. on dört.
Şimdi ikinizi kapıştırmak istemiyorum çünkü her türlü alır. Ama dual güçten yürüyor bu. Bu elektronik güçten yürüyor. Aradaki fark o yani.
Şöyle bir şey. Şu speedomo, speedometer olur.
Neymiş o?
Arda şey.
Aras arkama binsine bir hız testi yapalım mı? Öyle kaç yokuş yukarı.
Ee, e, bir beynim zonkladı lan.
Arda in.
Öyle soru sorulur mu?
Arda in in. İn in.
Hız testi.
Hı hı.
İn in. İn in.
Şimdi hız testinde ya normalde de zaten bu dual olduğu için her türlü alır bu. Çünkü kırk beş yapıyor demiştiniz değil mi bunu en fazla?
Geçer bile.
Aras arkama binse <laughs> bunda
Ben de bundan mı geleyim?
olabilir.
Olabilir. Ara, develeri düşünmem lazım.
Arda bir kere daha. Arda.
<laughs> Dur Aras tamam.
Hadi.
Nere mesela bir hedef belirlememiz lazım. Mesela şuradan başlayıp da bizim eski şu okula kadar olur mu?
Şu mavi arabadan geçebilir. Olabilir.
Hmm.
Ya bana fark etmez.
Ama Burak abi biraz yorulursun.
İşte.
Vallahi lan ben dengeyi sağlayamıyorum bisikletten ha.
Hı.
Tamam Aras. Dur kapışmayalım.
Hadi.
Yok canım.
Sen de kapışsana.
Sen süreceksen sür.
Sen de kapışsana.
Bisiklet yorar beni yalnız. Nasıl Aras?
Güzel.
Hadi basın bakalım.